Arkadaşlar bugün sizlere bu görmüş olduğunuz parlayan meyve farmı nasıl yapılır onu göstereceğim. O zaman arkadaşlar bıdı bıdıyı keserek hemencik farmımıza geçelim. Bir önceki kayıtımızda sesim çok fazla gelmemiş. Elimden gelebildiğince mikrofonu elimden çekeceğim. Ama işte öyle yapması da çok kolay olmuyor. İlk önce arkadaşlar gözlemcilerimizi şöyle ters bakarak beşer tane yerleştiriyoruz. beş tane dedim, altı tane demedim. Bırak kanka sen, bırak bırak bırak. Heh. Ee, ondan sonra redstone'u yukarıya aktarması için yukarıya doğru bakarak. Ondan sonra da arkadaşlar pistonumuzu buraya bakacak şekilde yerleştireceğiz. Evet. Ve arkadaşlar hemencik şu huni sistemimizi hazırlıyoruz. Ne oldu lan? Allah Allah. Neyse. Random tick speed kuralı. Az daha oraya cam koyuyordum ya. Bu arada arkadaşlar hadi gözünüz hani yine gün görsün diye şöyle bir şey yapacağım. Yeni gelen mumlara da bir bakmış oluruz. Çakmağımızı da alalım. Çakmak. Bu arada arkadaşlar bu mumlarla isterseniz hani daha loş bir ortam yaratabilirsiniz. Bence hani çok güzel bir şey. Şöyle. Hepsine ikişer tane. Arkadaşlar loş bir ışık sağlayalım. Hatta birazcık daha parlak olsun. Aynen böyle daha iyi. Ben de daha rahat çalışırım bunlar sayesinde. Bu arada arkadaşlar e, ayın on dokuzunda ben olmayacağım. Yani arkadaşlar şimdiden ben vedalaşıyorum. Hani hemen gitmiyorum ama ayın on dokuzunda da yokum hani. Temmuz'un on dokuzunda. Evet, şimdi arkadaşlar şu camlarımızı hızlıca döşeyelim. Bu arada arkadaşlar e, sakın şöyle bir yanlış yapmayın. Ondan sonra hani benim farmım neden çalışmıyor diyeceksiniz. Arkadaşlar böyle yaparsanız hızlıcacık izleyelim. Ay random tick speed bin hadi. Büyü kanka. Heh, bakın büyüyor. İzleyin şimdi. Görüyorsunuz. Ee, daha da yenisi yetişmez çünkü siz bunu en kökten aldınız. Bir tık daha yukarıya çıkıp oradan e, yapın farmınızı. Ondan sonra hani gidip yorumlara abi bu yalan falan demeyin. Ee, yalan değil abi, ciddi ciddi çalışıyor. Güzel de bir farmdır. Survival serilerinizde hani böyle yemek ihtiyacınız olduğunda kullanabilirsiniz. Ve arkadaşlar ben e, bir de hani otomatik toplamalı farmı da göstereceğim size.
Ee, hani böyle işte buğdaylarınızı falan toplayabileceğiniz farmı göstereceğim. İşte yani su dökersiniz. İşte o su yayılır ya. Aynen işte size o farmı göstereceğim bundan bir sonraki videomuzda. Ee, o farmı da yapması açık konuşayım çok zor mudur? Evet, hani redstone bilmeyene zordur abi. Ama emin olun hani ben bunda mı zorlanmışım ya diyeceksiniz. Yani kolayca özlü bir şekilde anlatacağım. Dediğim gibi arkadaşlar hani bunu gidip de bir tık daha aşağısına koyup yosun bloklarını abi hani deyip hani böyle çalışmıyor bu deyip gelmeyin ab- abicim bana. Neden? Çünkü bakın bunun bir tık daha kalması gerek ki bu hasata devam edebilsin. Ama tabii her zaman da parlayan meyve çıkmıyor. Arada bir çıkıyor parlayan meyve. Arada bir çıktığı için de hani her zaman çat diye alamazsınız. Bakın görüyorsunuz iki tane yetişti bile. O zaman arkadaşlar bu videomuz burada bitti. Dediğim gibi bundan bir sonraki videoda işte o hani otomatik toplamalı farm nasıl yapılır onu göstereceğim sizlere. O zaman arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.